Herkes bu gömleğe iyi baksın. Bu gömlek gayet gördüğünüz gibi jilet gibi ütülendi ama bir beş dakika sonra görüşürüz. Aa, aa. Nereye gidiyoruz Olcay? Nereye götürüyorsun bizi?
Şimdi evet oğlum. Yeniköy'de yeni açılan bir mekana gidiyoruz.
Adı ne? Ben hiç bilmiyorum.
Arkadaşların sürpriz olsun. Orayı da seveceklerini düşünüyorum. Yeni bir deneyim için.
Nasıl bir yer?
Ee, göreceğiz. Detay yok. Ben de bilmiyorum nasıl bir yer olduğunu. Bakacağız hep beraber işte.
İyi. Ben şimdi çocukla çıkarken yanıma neler aldığımdan birazcık bahsedeceğim. Şu çok pratik oluyor. Normalde evde kendim ezip ya da işte normal kaşıkla falan veriyorum ama e, bunu dışarıda bunu kullanıyorum. Meyve püresi. Oyuncak düştü. Bir de tarhana çorbası aldım. Tarhana çorbasını böyle direkt cam bir kaba koyuyorum. Çünkü Deniz bazı şeyleri soğuk seviyor. E, bozulma ihtimali de yok. Zaten çıkarken yaptım. Hala sıcak. Yani yerken ılımış olacak. Yanıma mutlaka şunu <laughs> alıyorum. Yani bunu ben bir gıda olarak görmüyorum. Bu bir oyuncak gibi. Ee, önüne koyuyorum. Bu onuncu aydan olduğu için, onuncu aydan itibaren olduğu için bir tık büyük. O yüzden bölerek veriyorum. Ağızda eriyor zaten. Suluk alıyorum. İçinde su var. Ee, böyle terleme ihtimaline karşı müslin bezler alıyorum. Ya da mekandaki peçeteleri kullanıyorum. Şöyle bez önlük alıyorum. Olcayla kavga etmemek için. Üstüne dökülünce sinirleniyor. Işık alıyorum. Ama gerçekten bazen almadığım zamanlar oluyor. Şu anda tam e, teşekküllü gidiyorum yani. Normalde mekandan bir çay kaşığı da aldığım çok oldu.
Aa, mekanın çay kaşığıyla çocuğunuza mama mı veriyorsunuz?
Evet, veriyoruz.
Aa, ne kadar ayıp.
Biberon alıyorum. Çünkü bazen gün içinde formül mama içebiliyor. Burada da senden bir tepki beklerdim.
Ne içiyor?
Mama.
Aa, hala mama mı veriyorsunuz?
Mama alıyorum yanıma şöyle. Koca mama şişesini taşımamak için böyle bir aparatım var. Üçlü. Hepsinin içine aynı koyuyorum. Herhangi bir dökülme falan olmuyor. Çok pratik oluyor. Ve tabii ki mama için yanıma bir de termos alıyorum. Yedek kıyafet alıyorum. E, bez alıyorum. Alt açma bezi mutlaka alıyorum dışarı çıkarken. Evde kullanmıyorum ama dışarıda kullanıyorum. Islak mendil alıyorum. Çantamda bunlar var. Oturmayı en çok istediğim yerlerden biri kesinlikle Yeniköy.
Spor kulübünün oradan giriyoruz. Öyle bir kapısı var. Arkadaşlar inanılmaz bu ağacın altında. Gel aşkım. Bir mekanın tuvaleti. Of, çok güzel. Şu anda kendimi Bodrum'da hissettim. Çok güzel.
Şu an dokuz ay.
Ay maşallah sana. Ama algıları çok çok gelişmiş.
Şeftali burrata, pastırmalı enginar. Uf, bu mücver galiba. Evet, mücver. Tabaklar şahane.
Yine şovunu yap. Hep sensin dükkanda.
Yaşamaz canım.
Büyüküstün diye köy var biliyorsun.
Ya büyüksün.
Evet şeyde çam çam.
Hayal kırıklığına uğramasın dükkan.
Bu da humuslu yaprak ciğer.
Hmm.
Sen benim oğlumu bir
Tek tek üstüne
Domates salatası.
tanısan var ya, seni çok sever biliyor musun?
Çok iyi.
Delilik değil mi?
Evet, şöyle bir armut. Bu kızarmış armut
Bu nedir abi ya?
Evet.
muydu? Bu da süt
Enteresan ya.
Bizim Bursa'nın meşhur
helvası.
Yalnız bu
Kazan dibi gibi görünüyor.
evet, süt helvası.
Süt
Daha
inanılmaz gözüküyor.
helvası.
önce yediniz mi?
Tabii.
Ben hiç yemedim.
Deniz'le birlikte biz yemeğe mola verdik. Yürüyüş yapıyoruz. Deniz uyusun diye. Çünkü Deniz durmamaya başladı. Ee, şimdi ben de insanlar rahatsız olmasın diye bağırıyor filan. Ee, o yüzden Deniz'i aldım. Ufak kısa yürüyüş yapıyoruz. Uyur inşallah. Ee, gayet güzel bir yer olmuş. Çok yani çok başarılı. Hem içi çok güzel. Hani bilmiyorum, çok beğendim. Ee, ahşap e, dokulu olması da güzellik katmış. Tabii ki de en güzel yanı koskocaman ağaçlar altında olması. E, rezervasyonla geliniyor. Ben hiç duymamıştım burayı. Olcay böyle şeyleri genelde takip ediyor. Daha bir ay olmuş açılalı. E, yemekler de çok lezzetliydi. Hani yediğimiz her şeyi çok beğendik. Biz dört kişi geldik. Hep böyle paylaştık. E, akşam da eminim burası çok e, keyifli olur.
Ee, çok güzel. İnşallah e, bu şeylerini bozmazlar. Öyle de olacağını tahmin ediyorum. Ee, Yeniköy'de güzel olmuş. Güzel bir yer olmuş. Böyle bir doğum günü işte ya da e, nasıl söyleyeyim bir özel gün yemeğinde e, tercih edilebilir. E, rezervasyon istiyorlar. Çocuklu akşam oluyor mudur bilmiyorum. Biz gündüz olduğu için bir sorun yaşamadık. Tatlıları da çok güzeldi. İki tane ana yemek söyledik. Onu da paylaştık. Ben gayet doydum. Ee, yani ben şey konusunda çok yorum yapmayı sevmiyorum. Hesap konusunda, miktarlar, para konusunda. Böyle bir yer için fiyatlar ideal diyebilirim. Güzelce yorumlarını alalım. Ben yaptım yorumumu.
Yaptın mı? Bence çok başarılı. Çok güzel bir mekan olmuş ama kışın içeride iki üç masası var. Zaten sahibi hanımefendi de burası ev gibi olsun istedik dedi. Bence çok başarılı. Fiyatlar şu andaki normal gibi. Hani yüksek değil.
Normal canım. Öyle bir yer için.
Evet, çok keyifli. E, mutfak harika. Sunumlar harika. Kesinlikle bence denemeleri lazım. Deniz babacığım sen de söyle. Deneyin der misin? Deneyin.
Hadi görüşürüz de anneciğim.
Tamam.
Diyecek misin?
Hadi bakalım. Bir de alacağız.
Arkadaşlar bugün de böyle bitti. Bugünü de yedik dışarıda. Çok şükür.
Aha.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Şimdi eve gidiyoruz. Ay çok yoruldum ya.
Hadi bay.
Niye öyle oldu bilmiyorum. Hava sıcak diye sanırım. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Böyle bir günümüzü paylaştık. Biz böyle kendimizi geliştirmek adına hani güzel lezzetler de tatmayı seviyoruz. Gezmeye çalışıyoruz. Gerçekten gittiğimiz yerde de kullanılan tüm malzemeler gayet iyi. Yani değil mi olacak? Üst düzey yani böyle kaliteli, taze, güzel kombinasyonlarda böyle yeni nesil lezzetlerdi.
İyiydi, iyiydi.
Hele o evet yani yap evet tabaklar hepsi zaten el yapımıydı.
Sunumlar da çok güzeldi. Tabaklar falan.
Yani helal olsun. Böyle yerler artsın istiyoruz biz. Tabii ki de bunlar aslında yani gerçekten büyük yatırımlar hani değil mi?
Tabii.
Hani o tabakları bile ben hani işin içinde olduğumuz için.
Biz yaptıramayız mesela.
<laughs> Yok biz biz inşallah kısmet.
Şu an öyle bir bütçemiz yok.
Bizim de planlarımız var, bizim de hedeflerimiz var. Çok zorlanıyoruz ama çok da seviyoruz. Özellikle Olcay'ın hani vazgeçemediği bir şey bu. Görüşürüz.